Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İlk defa herhalde bundan 6-7 sene önce başlamıştık yayın yapmaya. Hala devam ediyoruz. Ama tabii benim istediğim tarzda olmadı. Daha doğrusu istediğim yoğunlukta olmadı. Hep böyle bir yayın için özel bir oda istedim ama <laughs> o da gerçekleşmedi. Hep salondan yaptığım için de yayınlar hep böyle biraz aralıklı olmak zorunda kaldı. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Kutu açıyoruz. Senenin ilk kutusu bu arada Black Shark V2'den yapıyorum. PC'ye bağladım. İki modlu Xbox'a ve PC'ye bağlayabiliyorsunuz bu şeyi ama yayın yapamıyorsunuz arkadaşlar bu şey üstünden. Xbox üstünden. Yani Xbox yazıyor ama Xbox'ta sadece takıma sesinizi falan gönderebiliyorsunuz. Ama duyabiliyorsunuz. İşte mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Ama yayın için Black Shark V2 almayın arkadaşlar. Bu arada bu yayında da <laughs> bunu belirttim. Çok kızdım çünkü. Yani bildiğiniz gibi değil, ben yayın için Xbox'tan yayın yapıyorum bu aralar. Daha rahat oluyor benim için. Şimdi arkadaşlar hemen bir dakika kutu açılışlarına geçeceğim. Çünkü saat 5 oldu. Ev ahalisi toplanmaya başlar. O yüzden arkadaşlar şimdi hemen açılışa geçiyoruz. Bu arada ben hemen bir şu yayına bakacağım. Nasıl gidiyor diye. Ondan sonra aynen. Evet. Aa, sesini kapattım. Tamamdır. Şöyle de koyalım. Hayır, istemiyorum. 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 <laughs> Sevgili arkadaşlar. Bu arada drop da veriyormuşum. Ha, çok güzel. Harika. Şimdi arkadaşlar hemen telefon geldi. Çok meşgul bir adam ya. <laughs> Yok be. Telefon ilk defa bugün çaldı desem yalan olmaz. Ufacık bir ara vereceğiz.
Konuşayım bari. <laughs> Şey oldu. Nasıl diyeyim size? Normalde ekranda dönerken gözükmesi gereken ekran yok, gözükmüyor. Bu arada evet, telefondan bir şey göndermem gerekiyor arkadaşlar. Göndermeyi yapayım. Ondan sonra kutu açılışını hızlı bir şekilde yapalım. Yazılarınızı görebilirim arkadaşlar. İstiyorsanız yazabilirsiniz de. Evet. Tamam. Göndereceğim şeyi gönderdim arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Normalde müzik yayınlıyorum ama hani şimdi biliyorsunuz sesi kesiyor Twitch. O yüzden yayınlamıyorum şu anda. <sighs> Evet. Tekrar selam. Şimdi şu sıradan kırmızıyla açalım. Hadi. Evet, kırmızıyla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. <laughs> Hadi bakalım. Gitar var. Bir tane premium güncük geliyor. Altın geldi. 100 kredi geldi. Premium günleri kısmışlar herhalde. <laughs> Altın geldi. Geç 2 senedir bende hiç tank düşmüyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Aa, mavi olduğuna göre bir şey geliyor. Aa, geliyor. Aa. Evet. Tank düşmüyor dedim. Ve tank düştü. Tank. Ne gelecek acaba? La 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 la. Ne geldi? Neydi bu?
Luis. <laughs> Project Louis geldi arkadaşlar. 9 seviyede. Devam ediyoruz. Evet, ilk 9 seviyemiz geldi. Kırmızıdan çıktı bakın. Kırmızı alın kırmızı. <laughs> Sonrakini açalım. Evet. 50'ye tekrar çevirdi. Dikkat ediyor musunuz? Yani çıkınca arkadaşlar 50'ye sıfırlıyor tekrar. Hani 50'den aşağı düşüyor mu acaba dedim. Olmuyor. Evet. Herhalde kırmızı bitti. Oh. Evet. Son 2 senedir ilk defa tank çıktı arkadaşlar bu arada. Evet. Dön. Bitti. Şimdi yeşil yapalım. Değil mi? Mavi, beyaz mı olsun? Şey mi? Mavi mi olsun? Evet, bu da Türk rengi, bu da Türk rengi. O yüzden Türk renklerini açalım. Bu da turkuaz. Mesela Göktürklerin bayrağı mavi diye biliyorum. Rain Metal. Evet, küçük tanklardan çıktı bir tane. 3 seviye. Alman. Evet. Altın tabii her seferinde çıkıyor. Sevgili arkadaşlar. Hadi bir tane daha tank çıksın. Haydi. <laughs> Haydi de haydi. Ha, kurabiye adam da varmış. <laughs> Bunu neydi? Shrek'te büyük halini biliyoruz ya. <laughs> Çok tatlı ya. Ya bir şey çıkmayacak herhalde. Evet. Bir tane daha açalım. Hızlı hızlı açıyorum. Normalde böyle ağır aksak açarım. <laughs> Mecburen. Devam. Selam. Merhaba. Bakayım. Ekrana yazı düşmüyor. Niye öyle? Var. Evet. Mavide hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. O zaman yeşile devam. Ne çıktı? Çorap. <laughs> Aslında 21'inde açacaktım. Biliyorsunuz Türklerde Nardugan Bayramı diye ama yeni yılı karşıladıkları tarih aslında 21 Aralık. O gün ağaç süsleme falan da yapıyorlarmış. Bizden gitmiş herhalde bu ağaç süsleme, çam ağacı süsleme olayı. Bir şey geliyor galiba. Evet. Evet arkadaşlar. İkinci tank geliyor arkadaşlar. Vay. <laughs> Bu sene Oğlak Burcu şanslı olacak diyorlardı. Hakikaten şanslıyız galiba bu sene. Bak sen şuna. Yeşilde çıktı arkadaşlar. Ya ilki kırmızı. Ya TBT çıktı. Evet, bir dakika. İçine diyor şeyin sürekli arayıp durma. <laughs> Telefon sapı ya. TBT ya hiçbir fikrim yok şu anda. İkinci 9. seviyem çıktı arkadaşlar bu arada. Sonraki açalım. Ve ikinci bir gönderi daha gerekiyor arkadaşlar. TBT çıktı. Farkındaysanız. Sanki WOT geçen senelerin bana şeyini ödüyor. <laughs> Hemen gönderelim. Evet. Gönderdim. Tekrar Twitch'imize dönelim. Selam. Bu arada. Hello. <laughs> Şu anda yayın dili İngilizce miydi yoksa Türkçe miydi hatırlamıyorum. You can write English too, my friends. I don't know where are you from watching me. Evet arkadaşlar. Nereden seyrettiğinizi bilmediğim için yazabilirsiniz. Ana. Üçüncü tank olmaz değil mi? Olur mu? Ulan. Yok bu ne? Destansı 3B2 F24 kamerası. <laughs> Ben de tank çıkıyordu. Ne sevindim. Üçüncü tank. <laughs> Üçüncü tank geliyor falan.
Evet arkadaşlar. Kaldı morlar. Mor biliyorsunuz kraliyet rengidir. Mor rengi elde etmek zor olduğu için çok zor bulunurmuş eskiden. O yüzden de kraliyet rengi olarak bilinir. Mor renk. Evet, kral rengi. <laughs> Açalım bakalım. Ama enteresandır. Herhangi bir skin falan çıkmadı bu sene. Tank mı çıktı lan? Bot. Tüh, tüh. Hiç çıkmadı lan. Yanar motor ne ya? Tank çıksın ya. Süsleri pek sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ama iki tane 9 çıktı ya. Sanmıyorum bir tane daha çıksın. Ama çıkmasını şöyle hayal edelim. Karşımıza bir mavi böyle tank, tren geliyor falan. <laughs> Evet, çıkacak çıkacak. Son bir tane çıkacak. Süsmüş çıkma. Tank tank. <laughs> Evet. Son iki taneyi de klasik olarak her sene yaptığım gibi sol elimle çekiyorum. <laughs> Hadi canım. Bunu genelde benim ufaklığa çektirirdim ama 4 tane tank çıktı, evet. Büyük tank, büyük. <laughs> 8 de olabilir bak. <laughs> 8 9. Hadi bakalım basıyoruz. Senin hatırına mavi. Olmadı. Bitti herhalde tanklar. Büyük kutulara gidiyoruz. Tamam, bitti. 28 tane de istatistikleri görelim arkadaşlar. 4 tane tank çıktı. 2 tane 9 seviye. 1 tane 4, bir tane 3. <clears throat> 28 için iyi bence. Değil mi? Kırmızıda ve ne de çıktı arkadaşlar? Yeşilde mi? Değil mi? Kırmızıda ve yeşilde. Evet, mavide çıkmamıştı. Kırmızı ve yeşilde çıktı arkadaşlar. Kırmızıda Project Louis, TBT'de şeyde çıktı. Yeşilde. Bir parçada destansı 3B ek çıktı arkadaşlar. 11 gün, 10.000 altın, 2 milyon 100 kredi, Yani 1,5, 1 milyon 500'e 1 milyon 400 küsür bir şey işte, 1,5 deyin. Bence hani durumu orta halli olanlar için bence ideal gibi kutu seviyesi. Hani bir kutudan da 25'lik alabilirsiniz aslında ama istiyorsanız hani böyle kırmızıdan, sırf kırmızıdan, sırf yeşilden 25 kutu. Onun fiyatı daha ucuz. 1200 lira mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Evet arkadaşlar. Kutu çekilişimiz bu kadar. Bu sene diğer son 2 yıldan daha şanslıydım. Son 2 yılda hiçbir şey çıkmamıştı. Ama onda sanıyorum böyle 25'lik seçmiştim. Sanki 50'ye tamamlayıp da mı bir tane tank aldıydık? 2 öncesinde. Öyle bir şey olduydu galiba. Ha, tabii çok tuzlu oluyor o zaman arkadaşlar. <laughs> O yüzden bu karmadan 28'lik alıp 2 tane çıkarma şansınız var. Onu kullanabilirsiniz. Yani istiyorsanız tabii. Sonuçta kumar gibi bir şey, hiçbir şey de çıkmayabilir. Evet arkadaşlar, bu arada biz şeyimizi süslemedik. Kapı zili çalana kadar yayınımız devam edecek. Kapı zilinden sonra <laughs> sizlere veda edeceğim arkadaşlar. Bakalım, arttıralım köyümüzü. Saklı Bahçe isminde köy yaptık. Saklı Bahçe'nin benim için bir önemi var. Böyle denize gideriz, tamam. Denizde böyle kendimize mesela yosunların ortasında böyle boş bir alan, hani kumluk bir alan falan bulduğumuzda o bizim için, aile için saklı bahçe olur. <laughs> Kimse yaklaşamaz oraya, o bölgeye, çünkü her taraf yosundur falan. Böyle çoğu insan yosunun üstünde yüzmeyi de sevmez. Kumun üstünde falan yüzer. Çakılın üstünde. Saklı bahçe böyle bir şey hatırlatıyor bana. Manası 9. seviyeye çıktı arkadaşlar. Bu arada evet, bu bölgeye geldik. 9 seviyede. 10. seviye, son seviye. Ağacı yükselttik. Bir otomata bakalım. Otomattan ne çıkacak? Deneyim falan çıkıyor burada. Öyle çok özel şeyler çıkmıyor. Tamir çantası. Bir tamir çantası. Evet. Bir tane tamir çantası. Bir tane deneyim çıkıyor. Daha sonra görevlerde ekleme geldi. Ben şu anda yarın belki oynarım ama yayın yapabilirim. Evet, kapı çaldı arkadaşlar. Sizlerle görüşmek güzeldi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. <laughs> Öpüyorum.